Metin kırmızı, mavi ve sarı renkli olan kağıtlardan aynı renkte olanların eşit ebatlarda keserek aşağıda verilen dikdörtgen şeklinde kartonun üstünü süslemekteymiş. Şimdi burada sarı kartonum var. Mavi var.
Kırmızı var, mavi var.
Kırmızı var. Şimdi burada uzunluklar ile ilgili şey var. X metre varmış. Bir şeye dizmiş bunları. Şunu diyebilirim. Şuraya mesela sarılara AA dersem. Mesela sarılara A olsun.
Sarıyla mavi aynı.
Mavilere B diyelim.
Evet.
Kırmızılara C diyelim. Buradan direkt sarılarla mavilerin aslında aynı olduğu geliyor. Yani bunlara direkt aynı derim.
Aynen.
Hatta kırmızılar da ne olacak hocam? Şöyle diyebiliriz. 2A eşittir.
İki kırmızı, bir mavi.
Aynen öyle. 2 kırmızı bir mavi ettiğini de gösterebiliriz.
Hı hı.
B artı C artı 2B şeklinde. O zaman şuna ben mesela K dersem. Bunlar ne olur? 2K. Bu da 2K mı olacak?
Aynen.
Aradaki fark. Mavi 2K, kırmızı K olacak. Şurası 2K. Bu da K'dır. Bu oranı aldık. Bu bizim ilk olarak soruyu çözmeye başlarken yapmamız gereken şeydi. Demiş ki Metin bu süsleme işleminde toplamda 32 tane sarı kağıt kullanmış. 32 tane sarı kağıt kullanmış ve toplamda kullanmış olduğu kağıtların boyu 940 santim olduğuna göre x kaç santimdir demiş. Yani x dediğim 4K'yı soruyor bizde.
Aynen.
2K olarak dersek buraya 2K 4K'yı sordu. O zaman bir hesaplayalım şimdi. Nasıl gidiyor? Belli bir kurala göre gidiyor arkadaşlar. 2 sarı var. Bir kırmızıyla mavi var. 2 mavi var. Sonra bir daha 2 sarı, bir kırmızı mavi, 2 sarı. Şu üçlü üçlü tekrar ediyormuş. Şimdi her üçünde biz ne kadar yapıyoruz? 2 tane sarı yapıyoruz.
İki tane yapıyoruz.
2 tane sarı.
Evet.
32 tane sarı olabilmesi için zaten şurada tamamlayalım hocam. Daha şöyle biraz daha teknolojiyi de kullanalım.
Orada son bir sarımız kaldı herhalde, değil mi bir üstünde?
Sarı var. Ben bu sarıyı aynen. Şurada iki tane sarımız olması lazım.
Orada son bir evet, sarımız var.
Altında bir kırmızı bir mavi olacak. Yani bu önemli bizim için.
Evet.
Çünkü tam üçlü üçlü saymayacağız. Burada işlem hatasına gidebilir. Şimdi şuraya kadar geldim. Bu ne oldu? 32 tane sarı olmuş oldu burada. Kaç tur vardır buraya kadar? Bundan önceye kadar diyelim hatta 15 tur vardır değil mi? 15 tane üçlü üçlü var arkadaşlar. Sonra 16'ncısı buraya gelir, 32 tane olmuş olacak.
Aynen.
Şimdi başladım. Toplam ne var burada? Biz sarı olarak gideceğiz. 32 tane sarı var. 32 sarı dedim. Kaç tane mavi vardır? Her 3 tane de 1. 3 tane mavi var hocam.
3 mavi var.
3 mü? 15 ile çarparsam 45 tane mavi var.
45 mavi var. Aynen.
Buraya kadar. Şuraya kadar hesaplıyoruz arkadaşlar. Aşağıya sonra bakacağım. Sonra kaç tane var? Her 3 tane de 2 tane.
Sarı sayısı kadar kırmızı var.
Sarı sayısı kadar kırmızı var. O zaman hatta şuraya kadar 30 diyelim.
32 tane kırmızı var.
Sonra aşağıya ekleyeceğim. 30 tane kırmızı var dedim. Sonra 31, 32. sarı bu. Artı 2 sarı ekledim. Sonra bir tane mavi ekleyeceğim.
2 kırmızı var.
Sonra 2 tane kırmızı ekleyeceğim. Ne oldu burada? 32 sarı, 46 mavi, 32 kırmızı.
32 kırmızı.
Şimdi biz burada ne dedik? K demiştik. A'da daha farklı şeyler de kullanabiliriz. Bunların tamamının toplamı 940 olacakmış.
940
Şimdi 32 tane sarı. Sarı her biri neydi? 2K'ydı. 32 çarpı 2K artı Yazımla ilgili eleştiri gelmiş.
çarpı 2K. Maviler
O eleştiri ben yapayım <laughs> arkadaşlar. 32 çarpı düzelecek arkadaşlar.
2K
Onun sözünü verelim. 2K artı maviler neydi?
artı 46 çarpı 2K değil mi?
2K 46 çarpı 2K
Artı 32 çarpı 2K mı?
artı 32 çarpı K demiştik.
Yok, 1K oluyor. K oluyor.
Bunun toplamı 940 ediyormuş.
Aynen.
Toplarsak ne olur burası?
64
64K artı
92K artı 32K.
92K artı 32K eşittir 940.
940 eşit.
Toplarsak 92, 156, 158, 188.
180, aynen 188.
188K 940 mıymış arkadaşlar? Burayı 188'e bölersem. Şimdi evet, birkaç gündür derslerimizde böyle garip garip şeyler, bölme işlemleri var. Arkadaşlar kısa yolları düşünün. 8'i kimle çarparsam, çünkü burada tam bir şey gelecek. Sıfırlı bir şey olur. 8 kere 5 40 var aslında, oradan geliyor.
Sadece 5 var. 10 olmayacağına göre 5'tir zaten.
Bunun direkt 10 olmayacağına göre 5 daha küçükmüş. 1880 olurdu. O zaman 5 demek K'mız 5'miş.
Tabii.
X neydi arkadaşlar?
4K'ydı.
4K'ydı. 4 kere 5'ten 20'dir.
20.
Cevabımız 20 diyebiliriz.
Hocam hem soruda modüler aritmetik var. Yani EBOB EKOK konusu var. Hem işte problemler var.
Kesin.
Hepsi bir arada. Değil mi?
Zaten yeni tarz soruların sırrı da bu. Yani temel sır nedir dersek birkaç konuyu birleştirebilmek arkadaşlar.
Aynen. Bir de hocam hani soruyla hikaye tam uyuşması lazım aslında. Ama bazen çok absürt sorular oluyor. Tam uyuşmuyor, tam olmuyor. Ama mesela bu soruda o yok yani.
Bu direkt akışına göre gidiyor. Yani işlem yapabilen öğrenci, işlemi hızlı yapan öğrenci rahatlıkla yapıyor diyelim.
Akışına göre giriyor. Aynen.
Hızlanalım. Bugün zaman seninle olunca hızlı gidiyor hocam galiba.
Bugün çok hızlı gidiyor aynen ya.
Bunu sen yapacağım biraz, bakalım ne kadar yapacağız. Senin tecrüben daha çok soru çözmedi.
Bu soru bana yabancı gelmedi.
Senin soruların galiba hocam bunlar zaten.
<laughs> Şimdi Ahmet birinci hesap makinesini, Arif ise ikinci hesap makinesini kullanarak hesap yapmaktadır. Ahmet hesap makinesiyle, yani Ahmet'in kullandığı hesap makinesi birinci makine, kök 4 eksi kök 9 çarpı 2 işlemini yapıyor. Önce bunu bir çözelim. Hocam burada çok önemli. Şimdi burada hesap makinesinde işlem önceliği yok.
Kesinlikle. Bu sorunun sırrı bu zaten.
Sırayla gider. Evet, yani yazan güzel yazmış değil mi?
Bunu ilk yazmış hocam ve öğrenci uygulamasında bu soru yanlış diye bir cevap geldi.
Evet.
Hocam bu soruyu yanlış yapmışsınız diye.
Öyle mi? Evet.
Dedik niye yanlış? İşte hocam burada çarptık 9'la kök 2. Dedim işlem önceliği hesap makinesinde nerede var işlem önceliği?
Hı.
Sonra düzelttik.
Aynen.
Yani tebrik ediyorum hocam. Güzel bir soru olmuş. Arkadaşlar hesap makinesi gerçek hayatla ilgili düşünün. Hesap makinesini kullanırken kök 4'ü yaptım, önce onu hesaplar.
Evet.
Eksi derim, kök 9'u çıkartırız. Hesapla hocam sen göster arkadaşlar.
Şimdi kök 4 2 yapar. Eksi kök 9 3 yapar. Çarpı 2. Öncelikle şunu yapacağız değil mi hocam?
2'den 3'ü çıkartacağım.
2'den 3 çıkarırsak eksi 1 olur. Eksi 1 çarpı 2 eksi 2 olur. Bu A'nın sonucu.
Evet, A dediğimiz buymuş.
Sonra Arif ise Ahmet'in hesap makinesinin de bastığı tuşlara aynı konumda basarak B sonucunu buluyor. Şimdi Ahmet neye basmıştı? Kök 4. Köke baktığımız zaman aynı zaten hocam.
Kök değişmemiş.
Değişen bir şey yok. Kök aynı. 4 yerine ne var? Burada 4 şuradaysa burada 1 var değil mi? Kök 1. Sonra eksiye basmış. Şurası eksi. Ne var burada? Çarpma var. Çarpı diyoruz. Sonra kök 9. Kökler aynıydı zaten. 9'un karşılığında burada 0 var.
Çarpmanın karşılığında burada hocam eksi var.
Hı hı.
Eksi 2'nin karşılığında 6 var. Bu da yine 1 çarpı 0'dan 0 olur. 0 eksi 6'dan eksi 6 olur. B de eksi 6 olur.
Bu da B'ye eşitmiş.
A bölü B'den eksi 2 bölü eksi 6 yazarız. Hocam ben daha kötü yazdım ya.
Olsun hocam. İlk şey silebiliriz arkadan hocam şuradan direkt.
Bunu nasıl geri alıyoruz? Gerçi biraz tersime yani biraz tersime geliyor ondan herhalde.
Ya benden kötüler de var yani bir de. <laughs> Hocam tersine bir de alışıklık.
<laughs>
Ben 3. artık yayınımız. Biraz daha alıştım.
Evet.
Matematikçilerin yazısı genelde kötü hocam. Biz çözüyoruz soruları ya.
Hocam niye? Hocam doktorlar da böyle ama ya.
Yazıyla işimiz yok. Çözmek mi?
Burada bir şey var değil mi yani?
Doktorlar diyor zaten.
2 bölü olabilir.
Onlar bize örnek almışlar.
Buradan cevap 1 bölü 3 çıkar.
1 bölü çıkar Bursa'dır.
Aynen öyle.
Arkadaşlar bu sorunun can alıcı noktası hesap makinesinde işlem önceliğinin olmaması. Bunu düşüneceğiz. Cevap 1 bölü 3 geldi dedik. Devam edelim. Başladık bu soruya.
Hocam isim de benim ismim ya.
O zaman sen bunu da sen çöz hocam.
Nasıl bir tesadüf.
<laughs> Bunu da sen çöz hocam.
<laughs> Nasıl denk geldiyse artık.
Devam edelim. Başla beraber şey yapalım.
Şimdi hocam Engin yukarıdaki boyutları verilen 11 tane matematik kitabını aşağıdaki kütüphaneye yerleştiriyor. Bize ebatları zaten vermiş A, B, C diye. Şimdi hocam o zaman buralar C olur değil mi?
Kesinlikle.
Uzun kenarda A'ydı. Şimdi hocam tamamı 200. Şurası 156 ise buradaki kısım yani 3 çarpı C artı A ne kadar olur? 200 eksi 156 ne yapar? 44 mü yapıyor?
44 kaldı hocam.
Bu 44 eşitmiş hocam. Burası 44 santimlik yer kaplamış.
Hı hı.
İkinciye bakalım. Şunlar A'ydı ebatlarımız. Şunlar C'ydi. 2A artı 2C 200 eksi 144 ne yapar?
56 yapar da.
56 yapar. Hocam bunu bir çözelim önce. Nasıl çözelim bunu? Veya bunu mu yazsak?
Yok etme metodu da A'yı C'yi bulalım. Direkt çıkartalım işlemi bence.
Tamam. Şunu eksi 2 ile çarpıp toplarsak taraf tarafa A'lar gider zaten.
Aynen öyle.
Eksi 6C, 2C daha eksi 4C mi oluyor?
Hı hı.
Eksi 88 artı 56 ne yapar?
Yaz hocam sonunu. Sınavdayken kafadan, ben kafadan işlem yapmamayı uyardım.
<laughs> Eksi 32 yapıyor.
Bu aralar çok şey yaparız.
Değil mi? C 8 mi oluyor hocam? Doğru bulduk değil mi?
C8 olmuş.
Şimdi C8 ise yerine koyarsak 3 kere 8 24 yapar.
İnşallah. C8 hocam evet.
A oradan hocam 20 olur. A'yı da 20 bulmuş olduk.
Evet.
Yani demek ki hocam şu kenar yani C 8. Şunlar 8.
Bayağı kalın bir kitap hocam yani. 8'e 20'ye yakın bir şey.
Hocam bayağı kalın. Ama 8 santim çok kalın değil ya.
Yok şey olarak 20'ye 8 ya küçük böyle kitaplarda 8'e 20 o da olabilir kitaplar.
Aynen o da olabilir. Evet. Bir el kitapları var. Broşür gibi.
El kitaplar aynen biliyorsunuz.
O olabilir. A ne kadardı? 20 idi. Hocam topladığımız zaman burası 36 mı yapıyor?
36 yaptı.
Aslında 200 eksi 36 x'i verir.
36 aynen 36 artı x eşittir 200'den 200 eksi 36 x'tir.
Tersten bakarsak. Veya şu. O da 164 mu yapıyor?
164 yapar. Cevabımız Ceyhan'dır.
Cevabımız C şıkkıdır.
Olay bu arkadaşlar. Yani ne yapacağız? Verilenleri işleyeceğiz. Burada ebatlarını vermiş. Farkındaysanız B'yi kullanmadık. Biraz daha zorlaştırmak isterse belki B'yi de yan çevirir koyar B der ama burada daha rahat arkayı sırtını matematik diye yazmış arkadaşlar. Bunlar bizim için önemli. Yani verilenleri anlayarak çözmemizde fayda var dedik.
Fayda var. Evet.
Devam edelim hocam diğer sorumuzla. Şimdi burada güzel bir soru hocam.
Oo, çok farklı bir soru.
Karınca çıkıyor, yürüyor. Karınca sorularını seviyor.
Aynen.
Mesela geometri vardı. Karınca birden yürürse nereye gider? Burada bakalım nasıl bir şey yapıyormuş.
Hocam 2000 ÖSS, 2000'de soru sordu ÖSYM. 2000 ÖSS sorusunu. Onun aynısını TÜBİTAK dergisine almıştı. 99'da TÜBİTAK'ın sorduğu soruyu ÖSYM aldı. 2000'de kendisi sordu.
Sen bir de olimpiyatlara da çalışmıştın hocam galiba.
O ben hazırlıyorum da aynen.
Olimpiyat hazırlamasında.
Aynen. Orada aklıma kalmış.
Zaten kitap sorularında var biraz oradan.
Biraz şeyi kaçırdık, seviyeyi kaçırdık herhalde soruları. Zor mu sorduk?
Yok, biz iddialısıyla çalışıyoruz.
Aslında çok da zor değil. Aynen öyle.
Zorlukta değil yani.
Zaten %5 yazmışsınız ama hocam üzerine %5'lik bir kısım var yani. Yani bir soru kaçırmayacağız.
Ya burada şey ama zor sorularımız olacak. Yani şu önemli. Biz bu kitabımızdaki en iddialı yanımız canlı yayına veriyoruz hepsini.
Aynen.
Yani zor da varsa zorlandığım soruları biz de burada terliyoruz arkadaşlar. Beraber terliyoruz. Bazen hep ışığa atıyoruz bahane ama bazen sorular da terletiyor olabilir bizi.
Hocam siz de yayın yapmışsınız. Yani offline yayın daha kolay. Online canlı yayın çok zor yani. Burada hata yapma şansınız yok normalde.
Kesinlikle biz yani benim önceki kitaplarımda hepsini yazmıştık, sildik, beğenmedik ama burada canlı yayın biraz da.
Ama offline olduğu zaman başa al, başa al. Aynen.
Her şey sizin için arkadaşlar. Daha güzel olması için. Soruya bakalım. Duvar var. Duvara bir şey monte etmişler, devam etmişler. Bir anlayalım.
Evet.
Aşağıda verilen eşit aralıklara ayrılmış 30 santimlik çubuklardan biri bir ucuyla duvara sabitlenmiş, diğeri ise zemine 5 santimlik destek ile sabitlenmiş arkadaşlar. İki tane çubuk koymuş ve 10 santime bölmüş. Çubuk üzerinde hızı saniyede 1 santim olan bir karınca. Çubuk üzerinde 1 santim, saniyede 1 santim olarak gidiyormuş.
Evet.
A noktasından bırakıldıktan sonra B noktasından saniyede 5 santimlik düşme hızıyla ikinci çubuğa inip C noktasına gidiyormuş. Yani buradan başlayacağız. Buraya gidecek. B'den düşecek aşağıya. C'ye gidecek. Sonra C noktasına varır varmaz hiç durmadan dönüp D noktasından aynı anda düşme hızıyla zemine geliyor. Yani karıncamız buraya gelecekmiş.
Evet.
Gideceği yolu bulmamız lazım. Buna göre diyor ki karıncanın dönme hızı 3 saniye olduğuna göre bu karınca A noktasından zemine kaç saniyede gelir demiş. Önce şuraya bakarsam 10 parçaya ayrılmış arkadaşlar. Birincisinden başlıyor. Şurası 9 santim.
Aynen.
10 santimlikti.
Karınca 1 santimlik yerde şu an.
1 santimlikti. O zaman 9 saniyede buraya gelecek.
Aynen.
9'u bir yazalım. 9 artı. Sonra aşağı düşüyor arkadaşlar buradan. 5 santimle düşüyor. Yani 5 santim düşmüş ama zaten bunu ne kadar da düşüyormuş?
Bir saniye daha diyor.
1 saniyede düşüyormuş. O zaman 1 ekledim, buraya geldi.
Artı 1.
Şimdi burada arkadaşlar sorularda ÖSYM de seviyor artık sorulara katmaya. Parantezinde bir şeyler söylüyor. Nedir? Hani olur da yanlış düşünürsünüz. Olur mu olmaz mı? Mesela burada karınca düştü. Ne tarafa bakacak? D'ye mi bakacak? C'ye mi bakacak? D'ye bakarsa dönmesi gerekiyor. 3 saniye gidiyor.
Aynen. Aynen.
Bakalım mı? Demiş ki karınca düştüğü zaman yüzü duvara dönük olacakmış. O zaman duvara döndü olarak yani düştü, takla attı herhalde birkaç kere <laughs> hocam. Takla attı.
Yoksa direkt düşemez.
Bir takla attı. Direkt düşemez.
Evet.
Aynen takla atmış olur. Karıncamız burada oldu. C'ye gitti. Ne kadar var burası?
Yani orada dönme yapmıyor değil mi? Direkt devam ediyor.
C dönmediği için dönse yapsa mesela eğer D'ye bakıyor deseydi 3 saniye daha gidecekti.
Aynen. Artı 3 de olurdu.
Şimdi buraya yaptım. 3 saniyede buraya C noktasına geldi. Artı 3. Sonra C'den bir dönmesi lazım.
Evet.
Dönme hızını 3 vermiş. Artı 3 dedim.
Evet.
Sonra C'den sonra nereye gelecek? D'ye kadar.
D'ye gelecek.
10 santimlik çubuktu. Bunu 10 saniyede aldı.
Artı 10 hocam.
Sonra 5 santimlik yere ne kadar düşüyordu? 1 saniyede düşüyordu.
Bir saniye ekliyoruz.
Topladık hepsini. 27 geldi.
İşte hocam yalnız yani eğer yüzü buraya dönseydi 30 yapardı, o da şıklarda var.
İşte o zaten önemli.
Değil mi?
Bir de küçük görüyoruz hani şeylerde, anlaşmalarda, sözleşmelerde küçük yazar böyle not olarak altında.
Hata kabul etmiyor yani.
Onlar da işte biz okumayız onları.
Evet.
Onun gibi işte önemsemeyiz ama nelere imzalatırlar bize.
Önemsemeyiz.
Aynı mantık arkadaşlar. Küçük yaz belki daha da küçük olur. Oraya şey yapar. Mesela diye burayı siyah kalın puntoyla yapmış. Burası ince punto mesela.
Aynen. Gözden kaçıyor.
Bakmayabiliyoruz ama burada bize artı 3 saniyeyi kurtarıyor arkadaşlar. Cevap E'de diyebilirsiniz burayı okumadan. Çünkü düştü, bu tarafa bakıktı. Takla atıyormuş demek ki karınca düşerken. Demiş 5 santim de az değil düşerken. Cevabımız Ceyhan'dır. Kaldığımız yerden devam edelim.
Evet.
Evet hocam, burada da güzel bir sorumuz var. Şimdi demiş ki aşağıda verilen
5 tane boş kutunun içine üzerlerinde 1, 2, 3, 4, 5, 7 ve 10 sayıları yazılan 7 tane toptan 5 tanesi aşağıdaki verilen kutulara kurallara göre atılacaktır diyor. Bu atma işleminde toplar üzerindeki sayılar soldan sağa doğru artacak şekilde konulacaktır diyor. Diğeri de ard arda gelen iki kutunun içindeki sayıların toplamı asal olacaktır. Buna göre kaç numaralı top hiçbir kutunun içinde konulamaz diyor.
arda arda gelenler az olur.
Ne olabilir hocam?
Buradan ikili ikili büyükten küçüğe doğru sırala. Mesela küçükten büyüğe doğru gidecekmiş.
Aynen. Birden başlayalım.
1, 2, 3, 4, 5, 7, 10.
Evet.
Birden başla istersen. Ben bunu çözerken ilk büyük sayıdan başlamak istedim.
Hı hı.
Niye? Çünkü asal gelecek, ardışık gelecek ya en büyük sayılarda.
Hı hı.
Şimdi 10 ile 7'yi topladım.
17 asal.
17 geldi.
Kurtarıyor.
Asal kurtarıyor.
Evet.
Ama 7 ile 5'i topladım.
Olmadı.
12 geldi.
Evet.
10 ile 5'i topladım. 15 geldi. 5 ile 4'ü topladım. 9. 5 ile arkasında gelecek sayının toplamı asal gelmiyor. Bir tek 5 ile 2 geliyor. Ama onu da 3 tane yaparım, onu sağlaması şey oluyor. O yüzden 5'i olamaz diye dedim.
Hı hı.
Direkt burada ben böyle düşündüm.
Hocam çok güzel bir çözüm gerçekten ya.
Yani büyükten başladım. Biraz daha kolay çözüm, hızlı çözümdü.
Aynen. Eğer birden başlasaydınız hocam bayağı zaman alırdı yani.
Biraz daha uzatırdı. Arkadaşlar burada biraz daha, çünkü büyük sayılarla işlem yapmak biraz daha avantajlı oldu.
Aynen. Daha avantajlı oluyor.
Direkt cevap 5'tir diyebiliriz.
Güzel çözüm. Aynen.
Teşekkür ediyoruz hocam. Bunu da sana verelim hocam. Döndürme sorusu.
Oh, döndürme sorusu.
Döndür döndür çevir bakalım ne gelecek.
Aşağıda bir duvara montelenmiş birbirlerini çeviren 4 tane çark gösterilmiştir. Önce şunu yapmak lazım. Eğer bu saat yönünde dönüyorsa hocam şu şekilde, bu saat yönünün tersi yönde, yani zıt yönde. Şu şekilde mi oluyor?
Zıt yönde dönmesi lazım.
Şöyle değil mi?
Çark gibi çevirirken diğer tarafa dönecek.
O zaman 2 ile 4 de aynı yönde olur. Değil mi aslında? Şu ikisi aynı yönde olacak.
Buraya gelecek.
Bir geri alayım onu.
Tam tersi. Silgi alalım hocam. Geri almak değil de.
Silik arkasında mı ya? Ha, bildiğimiz hocam soru da gitti yani.
Bir şey olmaz. Sıkıntı yok. Buradan şeyimiz var. Yani bu da buradan döndü dedin.
Evet. Evet. 1 ile 3 aynı olacak.
Sana ters geliyor diyorum.
Bana ters geliyor şu an.
Ben şöyle buraya diyelim. Sen bana söyle, ben buradan devam edelim hocam şimdi.
Tamam hocam. Şimdi yarı çaplarını vermişim bize. Yarı çaplarını vermiş. 1, 2, 3, 4 diye gidiyor. Yazmaya gerek var mı bunlara?
Yani altına R 1, 2, 3, 4 ile orantı ne demek?
1 ya da diyebiliriz.
R, 2R, 3R, 4R. Zaten yarıçapı sormadığı için 1, 2, 3, 4 de diyebiliriz.
Aynen.
Daha rahat bir şekilde çıkarabiliriz.
Aynen yazabiliriz. Hocam burada çok önemli. Diyor ki çarkların üzerindeki gösterge bulunduğu bölgenin tam ortası. Yani aslında burada açıortay oluyor birine hocam. Tam ortasına denk gelecek.
Aynen öyle. O sayı kaçtı hocam?
Orada 1 var hocam.
<laughs> 1 vardı, tamam.
Birden başlıyor.
<laughs>
<laughs> Neyse o da gitti.
Gösterge hangi sayı bölgesi üzerinde durmuşsa o sayı alt taraftaki şu ekranda gösteriliyormuş.
Yani şuradakiler 1, 1, 1, 1'i bu şekilde gösteriyormuşuz.
Aynen.
Buna göre
Evet. Başlangıçtaki durumları şekildeki gibi olan bu çarklardan büyük olanı ok yönde 90 derece. Şimdi hocam bunun dönme derecesi 90 sa yani 4R 90 dönerse yazalım onu orantı olarak.
yazalım.
4R diyelim. 90 derece döndüğü zaman bununki 3R idi. 3R ne kadar döner? Nasıl bir orantı var hocam arasında?
Doğru orantı.
Doğru mu ters mi?
Doğru mu ters mi?
Bilmiyorum.
3R daha çok döner.
Değil mi?
O zaman ters orantı olması lazım.
Ters orantı. Ters orantı var. 4R çarpı 90 eşittir 3R çarpı soru işareti. Hocam şu gider. 90 30 gider, 30 kalır. Demek ki diğeri de 120 derece dönmüş oluyor.
120 derece dönüyor.
O halde zaten bu 2, bu 4 ise bu 90 dereceydi. Bu 180 derece olur. Değil mi hocam? Bu 1'e 4 oranı varsa bu 90 ise bu da 360 derece.
360.
Aslında bu ne yapıyor hocam? Yine aynı yerine geri geliyor.
Tam tur dönüp aynı yere geliyor.
O zaman bu ilk başta bir sayısı görünür.
Aynen öyle.
İkincisinde ise hocam eğer 180 derece ise ne yapar? Burada yönün bir önemi yok zaten. Nasıl olursa olsun fark etmez.
Takla atmış oldu.
Ne yapar? 3'ü gösterir. Tam karşıyı gösterir. Burada hangisi önemli? 3 önemli. Şimdi dönme yönü hocam nasıl? Saat yönünün tersi. Yani o zaman ne yapacak?
Ters olması.
Şuraya mı geliyor? Şöyle mi olacak?
Yani 120 derece çevirirsin.
Yani 2 bu döndüğü zaman aslında burası hocam sayı gitsin bir şey olmaz. Şurada 90 derece hocam.
2, aynen 2'ye gelmiş olacak.
Burada 90 derece. O halde şurada bir yerde olacak. O halde 2'yi göstermiş olacak.
Aynen öyle.
2'yi gösterir.
3, 2. Bu ne olur?
Bu ise hocam 90 derece nereye doğru?
90 derece çevirirsek
Şu şekilde saat yönünde çevirdiğimiz zaman şöyle olur. 4'e gelir. Tam 4'ün üzerinde olur. O halde doğru cevap 1, 3, 2, 4 olur.
Bursa'dır.
B şıkkı.
Ben bunu şöyle biraz daha kısa yol hocam soruyu yazarken siz böyle düşününce daha şey açılarla gittim arkadaşlar.
Hı hı.
Ne dedim? Bunun şimdi yarı çapı nedir? Kaç derece döndüğünü bulmak. 90 derece dönmüş.
Hı hı.
2 pi r alfa bölü 360 formülüyle gitmiştim. Biraz geometriden.
Hmm.
Geometri soruları çözüyorum bu arada kitabımızın devamında.
Aynen. Hocam aslında bu biraz fiziğe de giriyor. Ha, dönmeleri falan var, çarkları var.
Tabii fizikte de bu kullanılıyor. Oradan deyip mesela 4R dersem 2 pi çarpı 4R 90 bölü 360, yani kaç derecelik dönüyor?
Hı hı.
Çünkü sürtünme olduğu için bir taraftan ne kadar dönüyorsa diğer taraftan da o kadar döner. Bunları sadeleştirirsem 4 derim. 2 pi r kadar yol dönecek her yer diyeriz.
Hı hı.
Buradan bunun ne kadar dolduğunu, burada 120 döndüğünü, 180, 360 döndüğünü bu şekilde de bulabilirdik.
O da olur aynen.
Biraz daha formülize edilmiş hali ama hocamızın mantığıyla da daha böyle kısa yoldan kestirme edebiliriz. Önemli olan bunu kısadan çözmek arkadaşlar. Bunu diyebiliriz.
Evet.
10 dakikamız var. Biraz hızlandık hocam galiba burada.
Hocam çok hızlandık ve uzun sorular çözüyoruz.
<laughs>
Hızlı çözüyoruz yani.
İşte alıştıkça çıkacak.
Evet.
İnşallah siz arkadaşlar çözülüyor. Bunlar ne kadar zor olursa olsun. Yani bizim sorularımız ÖSYM'nin şu an uzun dediğiniz, hani korktuğunuz bu soruda sorulmaz dediğiniz en zor çıkacak soru olacak. Yani belirleyici olan sorular. Ona rağmen bizim maksimum 3 dakika ortalamamız oluyor sorularda.
Evet.
3 ya da 4 dakika diyelim de sohbetle beraber.
Olacak. Sizin de sınavda olsa olsa 4 dakika olsun arkadaşlar. Veya siz de 3 dakikada çözebilirsiniz. Çünkü hakim olduktan sonra yapması daha kolay.
Aynen.
Şimdi bu soru hocam biraz daha böyle bulmaca tarzı sorular ve kolay soru, her şeyi anlatmış aslında.
Bulmaca tarzı sorulardan. Evet. Uzun görünüyor ama aslında kolay soru hocam. Çünkü bayağı bir açıklama yapmış soru içinde zaten.
Birçok şeyi anlatmış ama işte soruyu da kolay mı zor mu okuyacağız.
Daha ne yapsın? Bir çözmemiş değil mi?
Mesela öğrenci psikolojisi bu soruyu gördü, bu çok zor. Niye? Çok uzun soru.
Aynen.
Gerçi biz onu kırmaya başladık artık 3. dersimiz. Burada dedik ki bunlar uzun sorulardan korkmayın. Her şeyi daha çok anlatmıştır demeye çalışıyoruz.
Evet. Hocam daha fazla bilgi veriyor aslında. Kısa soru daha tehlikelidir.
Aynen öyle. Her şeyi anlatıyor. Örneği de veriyor. Şu kalıbı da artık söyleyeyim. <coughs> Karşınıza çıkacak arkadaşlar. Sınavda girdiğiniz zaman açacaksınız.
Evet.
Soruda örnek vermiş. Selim Hoca demişti bu örneği demiştin diye göreceksiniz.
Aynen.
Yerine koyacağız. Güzel. Şimdi Mert ile Sude bir oyun <clears throat> oynamaktadırlar. Mert Sude'den evin kapı şifresi olan 3 haneli rakamlardan oluşan sayıyı doğru tahmin etmesini istemektedir. Ve Sude'nin yaptığı tahminlerde belli bir kuralım varmış. Eğer sayı doğru fakat yeri yanlışsa eksi işareti koyacakmışız. Yani 3 hanede bir tanesi doğru bir sayı tutturdum ama yeri yanlışsa eksi koyacağım.
Evet. Yeri yanlışsa eksi.
Sayının yeri doğruysa da artı koyuyormuşum. Hiçbir sayı doğru değilse de çarpı koyuyormuşum.
Çarpı koyuyoruz.
Örneğin mesela kapı numarası neymiş? 850'ymiş. Bir örneği vermiş. Tahminleri nasılmış? Mert nasıl işaretlemiş? Şimdi 750 var. 750'de ne var? 50 ortak. Sadece 7 farklı. Ne yapmış burada?
İki sayı ortaksa 2 artı koymuş.
2 tane ortak almış, 2 tane artı koymuş.
Evet.
Sonra burada 642. Şimdi 6, 4, 2 hiçbiri yok. O zaman çarpı koymuş, hiçbiri yok demektir bu. Direkt çarpı yapmış. 189'da bir tanesi tutuyor 8 ama yeri farklı olduğu için yüzler basamağı olması gerekiyor.
8 doğru.
O yüzden eksi koymuş bir tane. Buradan çıkarmış. Şimdi bu mantıkla demiş ki Sude'nin tahminleri ve Mert'in işaretlemesi buymuş.
Aynen.
Mert'in kapı şifresi aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş arkadaşlar. Şimdi olabilir olayı bizi biraz daha kesin düşünmeyeceğiz. İhtimaller üzerine eleme yöntemiyle gideceğiz. Burada ona bakacağım. Şimdi bir kere direkt ilk düşünmem gereken ben bir çarpıyı düşüneyim abi.
Aynen.
Çarpıda ne var? 1, 7, 6. 176 çarpı mı koymuş? Demek ki bunlardan hiçbiri şifremde yok. 1, 7, 6 seçeneklerde nerede var?
E şıkkı gider.
E şıkkı gitti. Hemen eledik.
Başka yok herhalde.
Belki sınavda bazen iki tane şıkkı eleyebiliyorduk.
Hı hı.
Burada E'yi eledik diyelim. Sonra ne var şimdi buradan?
Hocam ben burada 4'ü gördüm. Şimdi 4, dördüncü de şurada yani başta. Burada da başta. Eğer burada doğru yerdeyse yine burada doğru yerde olması gerekiyor.
Bir tane artı olması gerekiyordu.
Değil mi? O zaman 4 kesinlikle olmayacak.
Kesin de olmuyor. Kesinlikle 4'ü de çıkaracağız o zaman.
Aynen. 4'ü çıkarmamız lazım.
4'e çıkarmak ne olur? Arkadaşlar nasıl yaptık bir daha düşünelim. Şimdi 4 var, 4 var. 2 tane yerde 4 var.
Evet.
Eğer burada bu artı 4 için olsaydı buradaki de artı bir tane daha olması gerekiyordu. Ama burada eksi vermiş. O zaman 4 olmayacak burada. O yüzden 4'ü de elersem 2 seçenek daha gitti.
2 şık kaldı. A ve D.
Şimdi 2, 5, 2, 2, 5, 2 varmış.
Zaten rakamları aynı A ve D'nin.
Şuraya baktım şimdi. 502, 250. Şimdi şurada eğer ki 250 olursa ikisi de yer değiştirmesi lazım.
Aynen.
O zaman burada iki tane eksi olması gerekiyordu. Ama biri artı biri eksi.
Evet.
Demek ki biri doğru biri yanlış. O zaman A da o yüzden olmaz. Cevabım 502'dir.
Aynen.
5, 0 buradaymış. 5 buradaymış. 0, 2 de yanlış yerdeymiş. 502 diye cevabım Denizli'miş.
Hocam en kötü şıklardan gideriz. Hani en kötü eğer anlamazsak şuradan A'dan başlarız. Veya E'den başlarız.
Tek tek yerine koyarız.
Aynen.
Sağlıyor mu sağlıyor mu? Aynen öyle.
Yani maksimum 1-2 dakikamızı alır aslında.
İşte o da biz bunu da istemiyoruz. Biraz kısım ne yaptık?
Evet.
Eleme yöntemi. Mesela senin oradaki 4'ü görmen bu sorunun can alıcı noktası.
Tabii. Aynen.
Bize 30 saniye kazandırdı.
Başka şeylerle gitseydik gibi.
Aynen. 30 saniye az değil.
Az bir değil. Bazı soruları biz 30 saniyede çözüyoruz. Bazı sorularımız var. Özellikle geometri arkadaşlar.
Aynen.
Gelince göreceksiniz taktiklerle ilgili. Yani yeni tarz sorularda uzun olan sorular da olacaktır. Bizim geometrilerde de çok güzel sorular geliyor hocam. Yani soruları böyle biz dizgide hazırlıyoruz. Görselleri şu an yani diyorum gerçekten güzel bir eser çıkmış.
Zaten günlük hayata uyarlamak lazım soruları. Geometri olsa bile hakikaten.
Kesinlikle hocam. Silindir koydum bir tane, yolu düzeltiyor.
Yok artık.
Tabii daha neler var neler işte. Hocamız bir tane inşaatlarda dönen bir şey var, onu koymuş.
Evet.
Yani neler neler var.
Merak ettim bunları ya.
Geldikçe göreceğiz diyelim.
Evet.
Evet arkadaşlar, ikinci dersimizin son sorusu olmuş. Bunu biraz daha hızlı çözdük galiba hocam.
Aynen. Aslında soru uzun ama daha kısa çözmüş olduk.
Çünkü biz de biraz daha şey yapıyoruz. Aslında biz burada anlatırken siz arkadaşlar önemli olan sizin anlamanız.
Evet.
Yorumlarını yapıyorsunuz. Bazen Ömer bize buradan söylüyor yorumlarla ilgili. Biz teneffüslerde bakabiliyoruz belki ama yani siz anladığınız kadar nasıl iyi anlıyorsanız, neyde takılıyorsanız bununla ilgili özelden de sorabilirsiniz. Kafa dengiye mail atabilirsiniz, şey yapabilirsiniz veya bize iletişim kurabilirsiniz. Yardımcı oluruz zaten. Biz sizin için varız burada. Size bir şeyler öğretmeye çalışıyoruz. Size bir şeyler kazandırmaya çalışıyoruz diyelim. Şimdi Emre aşağıda verilen ipin en sol tarafından başlayarak sırasıyla mavi ve siyah boncukları her seferinde birer artırarak dizmeye başlıyor. Yani bir mavi koymuş, bir siyah koymuş.
Bir siyah koymuş.
İki mavi koymuş, iki siyah. Üç mavi, üç siyah. Sonra burada bir daha mavi başlayacak. Sonra burada siyahım nerede?
Sonra 4 siyah geliyor. Değil mi?
4 siyah geliyor. Böyle devam ediyormuş.
Öyle gidiyor. Evet.
Demiş ki toplamda 255 tane boncuk dizildiğine göre bu ipteki mavi boncuk sayısının rakamları çarpımı kaçtır? Bir de rakamları çarpımı demiş. Yani rakamlarının ne olduğunu sormuyor. Bazen rakamları toplamını soruyor.
Aynen.
Soruyu biraz daha böyle uğraştırsın istedim.
Güzelleştirmiş.
Güzelleştirmiş. Yani yeni tarz yapmış.
<laughs>
Direkt kaç tane vardır deseydi bu eski tarzda standart sorulan işte birer birer toplayan dizi soruları vardı eskiden bizim toplam sembolüyle hesapladığımız.
Aynen.
Aynı soruya geliyordu. Biz ne yaptık burada? Biraz daha bunu yeni tarza çevirmiş olduk diyelim. Şimdi öncelikle 255'i nasıl yakalarız? Şöyle mi gidiyor bunlar? 1 mavi, 2 mavi, 3 mavi, 4 mavi, n'e kadar mavi gitsin.
2 mavi, 3 mavi.
Aynı şekilde mavi gittiği kadar da 1 siyah, 2, 3, 4, n'e kadar bunlar gitsin.
Siyahlar da benzer şekilde.
Şimdi bizim 1'den n'e kadar olan sayıların toplamı neydi? N çarpı n artı 1 bölü 2.
N çarpı n artı 1.
Standart form. Bunu bilin arkadaşlar. Bunu yani en şey olsanız, matematikte hiç işiniz de olmasa bunu bilin. Bu size kolaylık sağlayacak. Birçok yerde saymaktan kurtaracak diyelim. Şimdi bir sayı tahminiyle girelim hocam. Şimdi toplamı 255. Yarı yarıya olması lazım sanki. Bu ne olur? 125 gibi. 127 küsürlü bir şey var. Şimdi 120'ye kadar toplamları 120 olan bir sayı. Mesela n 10 olsa ne olurdu?
240 olurdu 120 olsaydı toplamları. 15 daha fazla olmuş oluyor. Değil mi?
Tabii 15'te artmış oluyor. Şimdi onu nasıl hesaplayacağız?
240 artı 15.
Kaçta hesaplayacağız şimdi?
Evet.
Şöyle dersem mesela 10 desem buraya 10 çarpı 11 bölü 2 55.
55 yapar.
Az oldu. Yani 100'ün üstüne gelmesi.
Az oldu.
Şunu şöyle ne diyeyim?
Arttırmak lazım.
14 diyeyim mesela.
Hı hı.
14 çarpı 15 bölü 2 mi?
105 mi oluyor da? Bir tık daha arttırmak lazım.
Çarpırsak ne olur burada? 7, 70, 105 mi etti?
Aynen.
105, 105, 210 etti. 45 kaldı.
210.
O zaman ne yapalım bunu? 15 tane diyelim hocam.
Evet.
15'e kadar çizelim. 1'den 15'e kadar olan sayıların toplamı nedir arkadaşlar? Şunu maviyle devam edeyim. 15 çarpı 16 bölü 2.
15 çarpı 16 2.
Şunu 88 diyeyim.
120 yapar.
120 yapar. Şimdi 120 geldi. 120 tane mavi. 120 mavi. 120 siyah var.
120 siyah. 240 tane.
Toplarsam 240 tane sayı oldu.
Kaldı 15.
Kaldı 15 tane. 255'e 15 tane gelecek.
Evet. Sırada mavi var değil mi?
Sırada çünkü ne gidiyorduk arkadaşlar? Bir mavi, bir siyah.
Mavi siyah.
Bir mavi, bir siyah gidiyor. Şimdi en son 15 tane mavi, 15 tane siyah verdim. Sonra 16 tane mavi sırası geldi ama bana ne kadar lazım? 15 tane lazım. O zaman buraya ne diyelim? 15 tane mavi gelecek. Sonra toplarsam ne olur maviler?
135 tane mavi var.
135 tane mavi varmış. Çarpı neyi soruyoruz?
Yani sayımız bu.
Rakamlarının çarpımını soruyor.
Bunların çarpımı.
1, 3, 5 çarptım.
15.
15 etti.